Sahte banka siteleri üzerine dolandırıcılık hikayeleri, küresel ve Türkiye perspektifinden inceleme ve alınacak önlemler. Giriş. Günümüzde dijitalleşmenin hızla yaygınlaşmasıyla birlikte internet üzerinden gerçekleştirilen dolandırıcılık faaliyetleri de artış göstermiştir. Özellikle sahte banka siteleri ve klonlanmış finansal platformlar, kullanıcıların kişisel ve finansal verilerini ele geçirmede en çok tercih edilen yöntemler arasında yer almaktadır. Bu makalede, Türkiye ve dünya genelinde yaşanan dolandırıcılık vakalarından örnekler sunulacak, sahte banka sitelerinin kullandığı yöntemler irdelenecek, dolandırıcılık teknikleri ve bunların psikolojik boyutları tartışılacak. Son olarak bireylerin ve kurumların alabileceği önlemler ile bilinçlenme stratejilerine yer verilecektir. Sahte banka siteleri ve internet dolandırıcılığı, tanım ve yöntemler. Sahte banka siteleri, orijinal finansal kuruluşların web arayüzlerine benzer şekilde tasarlanarak kullanıcılardan kimlik bilgileri, şifreler, kredi kartı verileri gibi hassas bilgileri çalmayı hedefler. Bu tür dolandırıcılık yöntemleri, phishing olarak adlandırılan kimlik avı saldırılarının bir alt kategorisidir. Dolandırıcılar, bankaların resmi web sitelerini taklit ederek kullanıcıların güvenini kazanmakta ve onların bilgilerini gerçek zamanlı olarak ele geçirmektedirler. Örneğin bazı saldırganlar Vakıfbank, Yapı Kredi veya Akbank gibi bankaların mobil ya da internet şubesi arayüzlerini birebir kopyalayarak kullanıcıların sisteme giriş yapmalarıyla anında veri çalmaktadırlar. Böylece dolandırıcılar mağdurların hesaplarına erişip varlıklarını transfer edebilmekte ya da kredi çekimi gibi işlemler gerçekleştirebilmektedir. Araştırmalar, sahte web sitelerinin teknik açıdan orijinallerine benzemesi amacıyla SSL sertifikaları, benzer domain yapıları ve hatta tasarım detaylarına kadar kopyalanmasının kullanıcıların algısını yanıltmada önemli rol oynadığını göstermektedir. Jakobsson Myers. Bu durum, dolandırıcılık yöntemlerinin giderek daha sofistike hale geldiğini ortaya koymaktadır. Türkiye'de ve dünyada dolandırıcılık hikayeleri. Türkiye perspektifi. Türkiye'de son yıllarda sahte banka siteleri ve dolandırıcılık yöntemleriyle ilgili birçok vaka rapor edilmiştir. Sosyal medya platformları ve video içeriklerinde dolandırıcılık yöntemlerini ayrıntılarıyla anlatan ve örneklerle açıklayan içerikler yaygınlaşmıştır. Örneğin, bir video içeriğinde Vakıfbank'ın arayüzünü birebir kopyalayan sahte sitelerden bahsedilmiş. Bu siteler TC kimlik numarası, şifre ve telefon numarası gibi bilgileri alarak kullanıcıların hesaplarına erişim sağladığı ve hatta anlık işlem yapabildiği gözlemlenmiştir. Benzer şekilde Yapı Kredi ve Akbank gibi bankaların giriş sayfalarına benzeyen siteler üzerinden de dolandırıcılık girişimleri rapor edilmiştir.
Bunun yanı sıra dolandırıcılar sahte e-ticaret siteleri, yatırım vaadi sunan platformlar ve burs başvurusu gibi alanlarda benzer yöntemler kullanmaktadırlar. Örneğin, bir e-ticaret sitesi olarak tasarlanmış sahte platformda, kullanıcıların sepet işlemleri sırasında kredi kartı bilgileri talep edilmekte ve girilen bilgiler dolandırıcıların eline geçmektedir. Böylece dolandırıcılık sadece bankacılık işlemleriyle sınırlı kalmayıp, farklı sektörlerde de çeşitli örnekleriyle kendini göstermektedir. Küresel perspektif. Dünya genelinde de sahte banka siteleri ve phishing saldırıları önemli bir tehdit olarak varlık göstermektedir. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Asya ülkelerinde özellikle PayPal, Citibank, HSBC gibi büyük finansal kuruluşlara yönelik phishing saldırıları rapor edilmiştir. Örneğin 2000'li yılların ortalarında başlayan ve günümüzde de devam eden phishing saldırıları, dolandırıcıların kullanıcı verilerini ele geçirme yöntemlerini sürekli güncelleyerek bankaların güvenlik önlemlerini aşmaya çalıştıklarını göstermektedir. Anti-Phishing Working Group, APWG, tarafından yayınlanan raporlarda phishing saldırılarının yıllar içerisinde yüzde olarak artış gösterdiği ve saldırı yöntemlerinin giderek daha karmaşık hale geldiği vurgulanmaktadır. Ayrıca akademik literatürde de dolandırıcılık faaliyetlerinin sosyal mühendislik taktikleriyle desteklendiği ve kullanıcının psikolojik olarak manipüle edilmesinin ana etkenlerden biri olduğu belirtilmektedir. Dolandırıcılık yöntemleri ve psikolojik manipülasyon. Dolandırıcıların en temel stratejilerinden biri, hedef kitlenin güvenini kazanmak için gerçek banka sitelerini andıran tasarımlar kullanmaktır. Sahte siteler, kullanıcılara gerçek bir bankacılık deneyimi sunduğu izlenimini vermek için renk uyumları, logo kullanımları, hatta bazı durumlarda resmi yazışmalara benzer uyarılar kullanır. Bu bağlamda kullanılan sosyal mühendislik teknikleri dolandırıcının başarısında önemli rol oynamaktadır. Kullanıcılar, çoğunlukla resmi kurumların logolarını ve tasarım unsurlarını görsel olarak benzer sitelerde bulduklarında farkındalıkları düşük olduğundan bu sahte platformlara güven duyarak kişisel bilgilerini girerler. Dolayısıyla dolandırıcılık hikayelerinde kullanıcıların dikkat etmesi gereken en önemli noktalardan biri de sitenin URL'si ve SSL sertifikası gibi teknik detaylardır. Dolandırıcılar, bu ince detayları göz ardı eden kullanıcıların mağduriyetine neden olmaktadır. Jakobsson Myers.
Alınacak önlemler ve bilinçlenme stratejileri. Dolandırıcılık faaliyetlerinin artması, bireyler ve kurumlar açısından kapsamlı güvenlik önlemleri almayı zorunlu kılmaktadır. Aşağıda sahte banka siteleri ve diğer dolandırıcılık yöntemlerine karşı alınabilecek bazı temel önlemler sıralanmaktadır. Domain ve URL kontrolü. Kullanıcıların, bankaların ya da resmi kurumların web sitelerine giriş yapmadan önce sitenin URL'sini dikkatle kontrol etmeleri gerekmektedir. Resmi sitelerin genellikle HTTPS ile başladığı, alan adının domain doğru yazıldığı ve herhangi bir ek karakter ya da yanlışlık içermediği kontrol edilmelidir. SSL sertifikası ve güvenlik protokolleri. İnternet tarayıcıları üzerinden ziyaret edilen sitelerde kilit simgesi ve SSL sertifikası kontrol edilerek sitenin güvenli olup olmadığı anlaşılabilir. Ancak dolandırıcılar bazen sahte SSL sertifikaları da kullanabilmektedir. Bu nedenle tarayıcı uyarıları ve ek güvenlik yazılımlarının devreye sokulması önemlidir. Çift aşamalı doğrulama, 2FA. Banka ve finansal işlemler için kullanılan hesaplarda sadece şifreye bağlı kalmadan çift aşamalı doğrulama yöntemlerinin SMS, uygulama tabanlı doğrulama vesaire kullanılması, dolandırıcılık girişimlerine karşı ekstra bir koruma katmanı sağlayacaktır. Güncel güvenlik yazılımları ve antivirüs programları. Kişisel bilgisayarlar ve mobil cihazlarda güncel antivirüs yazılımlarının kullanılması, şüpheli aktivitelerin tespit edilmesi ve zararlı yazılımların önlenmesi açısından önem arz etmektedir. Eğitim ve farkındalık kampanyaları. Bireylerin dijital güvenlik konusunda bilinçlendirilmesi, dolandırıcılık vakalarının önüne geçmede en etkili yöntemlerden biridir. Özellikle sosyal medya, e-posta ve kısa mesajlar aracılığıyla yayılan phishing saldırıları hakkında kamuoyunun bilgilendirilmesi, dolandırıcılık girişimlerinin başarı şansını azaltacaktır. Akademik araştırmalar, eğitim seviyesinin arttırılmasının dolandırıcılık mağduru olma riskini önemli ölçüde düşürdüğünü göstermektedir. Resmi uygulamaların kullanılması. Banka işlemleri için mutlaka bankaların resmi mobil uygulamalarının veya web sitelerinin kullanılması, üçüncü taraf uygulamalardan uzak durulması gerekmektedir. Resmi uygulamalar, sürekli güncellenen güvenlik protokolleri sayesinde dolandırıcılık girişimlerine karşı daha korunaklıdır. Şüpheli durumlarda doğrulama. Herhangi bir şüpheli e-posta, SMS ya da reklam mesajı aldığınızda doğrudan bankanızın resmi iletişim kanallarıyla temasa geçip durumun doğruluğunu kontrol etmek, dolandırıcılık girişimlerinin önüne geçmede etkili bir yöntemdir. Sonuç: sahte banka siteleri ve internet dolandırıcılığı, teknolojik gelişmelerin beraberinde getirdiği risklerden biridir.
Hem Türkiye'de hem de dünya genelinde dolandırıcılar tarafından kullanılan sofistike yöntemler, kullanıcıların güvenlik önlemlerini sürekli olarak güncellemeleri gerekliliğini ortaya koymaktadır. Kullanıcılar, web sitesi adreslerinin SSL sertifikalarının ve çift aşamalı doğrulama gibi ek güvenlik önlemlerinin farkında olarak hareket etmelidir. Aynı zamanda eğitim ve farkındalık kampanyalarının yaygınlaştırılması, dolandırıcılık vakalarının önüne geçilmesinde hayati bir rol oynamaktadır. Bu makalede, dolandırıcılık hikayelerinden örneklerle sahte banka sitelerinin nasıl çalıştığı, hangi yöntemlerle kullanıcıların kandırıldığı ve alınabilecek önlemler detaylı olarak ele alınmıştır. Dolandırıcılık girişimlerinin sosyal mühendislik teknikleri ve teknik kopyalama yöntemleriyle desteklendiği, bireylerin ise sürekli bilinçlendirilmesi ve teknolojik güvenlik önlemlerinin uygulanmasıyla korunabileceği vurgulanmıştır. Bilgi çağında teknolojik gelişmelerin beraberinde getirdiği risklere karşı her zaman tetikte olmak ve güvenlik protokollerini sürekli olarak gözden geçirmek gerekmektedir. Dolandırıcılık olaylarının başarılı olabilmesi için en kritik unsur, kullanıcıların dikkatinin dağılması ve güvenlik bilgilerini ihmal etmesidir. Bu nedenle bankaların ve finansal kuruluşların yanı sıra devlet kurumları ve sivil toplum kuruluşlarının ortaklaşa yürütmesi gereken farkındalık programları bu tür dolandırıcılık vakalarının sayısının azaltılmasına önemli katkılar sağlayacaktır. Bilinçli kullanıcılar, dolandırıcılık yöntemlerini anlayıp gerekli önlemleri alarak hem bireysel hem de toplumsal anlamda güvenli bir dijital ortamın oluşmasına destek olabilirler. Günümüzde artan internet kullanımının ve dijital finansal işlemlerin yaygınlaşmasıyla birlikte dolandırıcılık yöntemlerinin de evrim geçirdiği görülmektedir. Hem bireysel hem de kurumsal kullanıcıların bu tür saldırılara karşı donanımlı hale gelmesi, teknolojik altyapılarını güncel tutmaları ve sürekli olarak eğitim almaları gelecekte yaşanabilecek mağduriyetleri minimize edecektir. Dolayısıyla sahte banka siteleri ve dolandırıcılık girişimlerine karşı alınacak önlemler sadece teknik değil, aynı zamanda sosyal ve psikolojik düzeyde de ele alınmalıdır.